Merhaba arkadaşlar. Toyota Corolla araçlarımızda Android Auto ile kullanabileceğimiz müzik uygulamaları, e, hangilerini kullanabiliriz? Ben daha önceden de bunu sormuştum. Bir tane uygulama yükledim. Onun dışında önceki uygulamalarım var. Birincisi mesela Karnaval Radyo. Buradan farklı radyolar, podcastler açıp dinleyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle geçiyorum birkaç tane gösterip. Bunun dışında şöyle hemen Karnaval'dan sonra Radyo Kulesi. Bunu çok fazla kullanıyorum. Bu güzel bir uygulama ama e, sanırım bunu kaldırdılar. Artık yüklenmesi çıkmıyor bunun. Burada güzel radyolar var. Favoriye aldığınız şarkıları, müzikleri buradan tekrardan açıp dinleyebiliyorsunuz favorilerden. Bunun dışında Samsung'un müzik uygulaması var. Bu telefonda yüklü olanları açıyor. Spotify var. Bu herkeste büyük ihtimal vardır zaten. Bunda da bildiğiniz bir uygulama. Bunun dışında da son olarak da T R T'nin uygulamasını yükledim. Bu da büyük ihtimal T R T'nin kendi radyolarını, podcastler, o şekilde bu şarkıları çalıyor. Ben daha çok burada Radyo Kulesi'ni kullanıyorum. Şöyle geri çıkıyorum. Burada genelde ben Karnavalı veyahut Radyo Kulesi daha çok kullanıyorum. Güzel şarkılar çıkıyor. YouTube Müzik var. YouTube Müzik ücretli olduğu için onu çok kullanmıyorum. Karnaval Radyo podcastleri burada. Şuradan mesela bir tane hemen şöyle açalım. Sesini de kısayım. Bu şekilde buradan Karnaval Radyo'yu da yükleyebilirsiniz. Radyo Kulesi güzel uygulama ama e, şu anda bildiğim kadarıyla yüklenmiyor. E, bu uygulama kalktı sanırım. Bulabilirseniz Radyo Kulesi'ni de yükleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.